86 milyon yurttaşının tamamına sevgi, saygı besleyen, hepsine yerli ve milli diyen bir anlayışa sahibiz biz. Devletini yöneten insan, milletine iyi hizmet eden insandır. Vatandaşını hor gören değil, bana oy veren vermeyen diye ayıran asla değil. Baş tacı yapacağız, baş tacı. Ayağa kaldıracağız sizi. 86 milyona hizmet etmek için geliyoruz.